Evet, ağır bir hastalığın ardından tekrardan selamlar dostlarım, ben Juadis. Bugün sizinle birlikte birazcık eskilere gideceğiz. Yani bu eskilerden kastım hem birçoğunuzun geçmişten günümüze belki de tanımış olduğu hem de benim eski tarzda sert eleştiri yapacağım bir gün anlamına geliyor. Kısacası bugün gerçekten keyifle izleyeceğiniz, benim de böyle sert sert saplayacağım bir video olacak ama baştan şunu söyleyeyim. Bu videoda genel çapta bir Enes Batur eleştirisi izlemeyeceksiniz. Enes Batur'un sözde dava açmış olduğu ağır bir ucubenin eleştirisini izleyeceksiniz. Dostlarım, öncelikle aranızda Efe Oyunda'yı tanımayanlar varsa kendisi geçmişte çekmiş olduğu şu videoyla
Efe Efe oyunda, Efe oyunda, Efe oyunda, Efe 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 oyunda.
iki bin on beşli yıllarda linç yediği için tanınmış birisi. Enes Batur'dan tutun, Mendebur Lemur falan kendisinin introsunu epey popüler olduğundan dolayı hani benim nasıl boktan shorts videolarım varsa onların da o zamanlar böyle kötü introlar serisi varmış. Efe Oyunda denilen kişi de bu introsuyla birlikte linç yediği için popülerlik kazanmıştı. Neyse, zaten bu detayın da çok fazla önemi yok. Sadece aranızda tanımayanlar veya hatırlamayanlar varsa diye öyle bir ek bilgiydi. Zaten bakıldığı zaman belki de birçoğumuzun çocukken çekmiş olduğu bu tarz videolar vardır. Bundan yana hiçbir sorun yok ancak bu arkadaş çekmiş olduğu bu videolardan sonra çok uzun süredir piyasada yoktu. Ta ki kendisini tekrardan bu videoyla hatırlatmış oldu. Yıllar sonra arkadaş o dönem çok fazla linç yediğini, hem sanal hem de gerçek hayattaki arkadaşları tarafından zorbalandığını, çok kötü dönemden falan geçtiğini söyleyince, yani genel olarak toparlayacak olursam mağdur olduğunu dile getirince, bilirsiniz ki bizim halk da böyle mağdurun yanında olmayı sever, kendi reklamını bu videoyla birlikte çok felaket bir şekilde yapmıştı. Şimdi bunları size anlatıyorum, birazdan sebebini daha iyi anlayacaksınız ama ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kimseye körü körüne gerçekten de inanmamak gerekiyor. Tabii Efe Oyunda yıllar sonra ortaya çıktığında kendisiyle ilgili eleştiri kanalı olduğum için bir takım iddialar elime ulaşmıştı. Ne yalan söyleyeyim, kendisiyle de o konular hakkında konuştuğum günden beri bir gram ne güvenesim geliyor ne de samimi bulasım geliyor. Durum böyle olunca çok sevdiğim veya samimi bulduğum birisi olmadığından dolayı yakından takip ettiğim, videolarını izlediğim, hatta görüştüğüm birisi de değildi. Ancak geçtiğimiz günlerde kendisinin paylaştığı bir tane video ana sayfama denk düşünce çok fazla şaşırdım. Çünkü arkadaş çekmiş olduğu bu videoda Enes Batur'un kendisine dava açtığını, uzlaşma masasına oturduklarını ancak hiçbir şekilde uzlaşmaya gidemediklerini ve günün sonunda da çok büyük bir davaya maruz kaldığından bahsetti. Dava yediği videoda buymuş. Kendisini hedef gösterdiği için, iftira attığı için falan Enes Batur sözde dava açmış. Yalan yok, kendisinin dava yedim diye çektiği videoyu açtığımda gerek video içindeki salak saçma tepkileri olsun, hareketleri olsun, bir de dediğim gibi hani başından beri kendisini samimi bulmadığımdan dolayı pek fazla inanmadım. Bir de videonun içinde hiçbir türlü kanıt barındırmadığından dolayı Efe Oyunda'nın o videosuyla ilgili video yapmak istemedim. Yoksa istesem Enes Batur'un dava açtığı ile ilgili ben de video yapabilirdim. İyi ki de yapmamışım. Tabii ki ben kendisini aylardan beri samimi bulmasam da güvenmesem de bu süreçte de gördüğüm kadarıyla farklı eleştiri kanallarıyla iletişime geçmiş. Hatta kendince birkaç tane kanıt atıp onları gerçekten de Enes Batur'un dava açtığına ikna etmiş. Ardından da ikna ettiği eleştiri kanallardan bir tanesi videoyu yapıyor ve Enes Batur'u da videonun içinden güzel bir şekilde eleştiriyor. Belki aranızda izleyenler olmuştur. Uğur'un videosundan bahsediyorum. Şu anda her ne kadar videoyu kaldırsa da adama dava açıldığından, güç gösterisi yaptığından, Enes Batur'un güç gösterisi yaptığından falan filan bahsediyordu. Daha çok Enes Batur'a genel bir eleştiri ama eleştirilerin başlangıcı Efe Oyunda'ya açmış olduğu davaya tepki gösterilen bir eleştiri videosu paylaşmıştı.
Ve ne tuhaf ki dostlarım, Enes Batur şans eseri Uhud'un videosunu görüp cevap veriyor. Her birinizin Enes Batur'un yazdığı yorumu tahmin etmesini istesem muhtemelen aklınıza onlarca şey gelebilir ancak Enes'in verdiği cevap ne biliyor musunuz? Hani şu anda da zaten ekrana koymuşumdur ancak ben hiç kimseye dava açmadım. Şu anda yalan bir haberi yayıyorsun dedi. Yani bildiğin Uhud'a diyor ki bana bir iftira atılıyor ve sen de bunu devam ettiriyorsun. Toparlayacak olursam bizim ucube oyunda bum bum çık Enes Batur bana dava açtı diye kolpa sıkmış. Oğlum senin kolpanı s**eyim ya. Bakın videonun bu kısmından sonra ağzım birazcık bozulacak. Rahatsız olan varsa sansürlü olacak ama yani koyayım bir insanın çıkıp da dava konusuyla ilgili prim kasmaya çalışması gerçekten, bakın gerçekten çok ama çok büyük bir psikolojik sorun. Neden demezsiniz diye düşünüyorum ama gelin şöyle bir neden diye düşünelim. Bakın bu P R çalışması başka hiçbir şeye benzemez. Mesela size bir dava açılmadıysa ve siz binlerce kişinin önünde bana dava açıldı diye kolpa sıktıysanız karşı taraf bunu gördüğünde iftira davasını çakar, sizi domaltır, sonrasını kendisi karar verir. Keza bunu da geçiyorum. Ucube oyunda kendisinin yapmış olduğu videoya Enes Batur tarafından yorum almıyor. Uhud'un direkt olarak Enes Batur'u eleştirdiği videoya yorum atıyor. Bu durumda gidip Uhud'a istese iftira davasını çakar. İftira davasında da yani Enes Batur gibi bir figürden bahsediyoruz. Paracıklar, avukatçıklar, tanıdıkçıklar falan derken Uhud'un hayatı ciddi anlamda bir tane salağın aptal şakası yüzünden s**ilebilirdi. Evet, burada Uhud'un hatası yok mu? Tabii ki de var. Böylesine büyük bir olayı tabii ki sonuna kadar araştırması gerekiyordu ancak kabul etmek lazım ki dava gibi hassas bir konuda, hele ki dediğim gibi Enes Batur gibi büyük bir figürden bahsediyoruz. Birinin bu konuda kolpa sıkabileceğini düşünmemiş olabilir. Yine de tabii ki Enes Batur yorum atmasına rağmen, insanlar ucube oyundayla iletişime geçmesine rağmen arkadaş hiçbir şekilde yalan söylediğini kabul etmiyor. Hatta Uhud kendisini arayıp başında yapması gerekeni biraz sonda yapmış oldu ama dava dosyasının kanıtını istediğinde
Dava dosyasını atamam.
diye kolpalara devam ediyordu. Dürüst olmak gerekirse ben zaten kanıt atamayacağını biliyordum ama acaba nasıl bir yalan söyleyecek, yine nasıl saçmalayacak diye bekleyip bakmak istedim. İyi ki de beklemişim dostlarım çünkü eleman bir story paylaştı. Beynimi çıkarıp götüme sokacaktım. Oğlum hayatımda bu kadar salakça, bu kadar malca bir açıklama yemin ederim görmedim ya.
Arkadaşlar, dolandırıcılardan şüpheleniyoruz. Dava açan farklı bir şahıs olabilir.
Burada da dedim ki aha tamam, bu da alarak yalan söylüyor. Çünkü oğlum bir dolandırıcı nasıl UYAP'a, yani davaların düştüğü yere nasıl oluyor da sahte <laughs> dava gönderebiliyor? Yani bir yalan sıkacaksan bari insanların inanabileceği yalanlar sık. Bu hayatımda gördüğüm gerçekten en salakça açıklama. Bir de kimsenin işi gücü yok. UYAP'ı hackleyecek. Sonra da diyecek ki aa dur la Efe oyunda ben bir araştırayım, ismini soy ismini bulayım. Enes Batur'dan dava yemiş gibi. Birader bak kabul etmiyorsun ama senin harbiden çok büyük sorunların var. Neyse tüm bunların ardından da iyice sinirlendim. Çünkü hem eleştiri kanallarına söylemiş olduğu yalandan dolayı iftiracı diye algı yaratmış oldu. Hem de yine söylemiş olduğu bu yalandan dolayı video yapıldığı için başkalarının hayatını riske atmış oldu. Tabii ki en önemlisi de ekmek yediği teknedeki insanları salak yerine koydu. Ben de tüm bunların üstüne dedim ki gidip bu salağa bir yazayım. Gittim konuştum, yaklaşık otuz dakika kadar konuştuk. Enes Batur Batur'un yorumunun ardından, onca saçma açıklamanın ardından hala daha ilk etapta yalan söylediğini reddetmişti. Hatta bana
Sen bana başından beri hiç güvenmedin. O yüzden benim sana söyleyebileceğim hiçbir şey yok Juadis.
Gibisinden dalyarakça açıklamalar yaptı. Ben de uzatmayıp konuşmayı kesmiştim. Derken iki saat sonra bir anda mesaj geldi. Dedim ki herhalde gözüne uyku girmedi. İtiraf yapacak. Dediğim gibi de oldu. İlk olarak bana itiraf etmek istediğini söyledi. Çünkü bana yapacağı itirafın çok zor olacağını, bu yüzden de en ağır tepkiyi benden alacağını bildiğini söyledi. Normalde mesajları paylaşmam için izin verdi ancak paylaşmayacağım. Yani uzun uzun okuyup hayatınızdan vakit kaybetmenizi istemiyorum böyle boş insanlar için ama arkadaşın dediği şey tam olarak şöyleydi.
Enes Batur dava açtı diye P R çalışması yapmak istedim. on K izlenirim sonra devam ederim diye düşündüm. Buralara gel.
Senin yapacağın P R'ı s**. Zaten ben de bu tarz mesajlara verilmesi gereken mesajı arkadaşa direkt olarak verdim ve konuşmaya bu şekilde devam ettik. Bu arada bu olaylar iki üç gün önce yaşandığı için kitlelere de şunu söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi YouTube'da veya farklı platformlarda bazen dramalar olabiliyor. İnsanlar hata yapıyor ve sonrasında da olsun abi biz senin hatalarını kabul ediyoruz, olsun ablacığım biz senin hatalarını seviyoruz diye belki insanların vicdanen de olsa yanında olmak istiyorsunuz dostlarım ama hatayla suç arasında inanın dağlar kadar fark var. Yaptığınız hatayı eylemlerinizle telafi edebilirsiniz ancak suçlarınızı sadece ve sadece cezasını çekerek telafi edebilirsiniz. O yüzden bir suç görüyorsanız olsun abi ben seni destekliyorum biz seni seviyoruz demek yerine gerçekten tepkinizi gösterin. Çünkü bu tarz büyük suçlar asla hata olarak görülüp geçiştirilmemeli. Neden böyle diyorum biliyor musunuz? Çünkü gördüm eleman da yorumlarını kapatmış ama genel olarak şu tarz yorumlar da var. Abi geçmişte zaten linçlenmiştim, biz seni seviyoruz devam et falan. Oğlum eleman sırf inandırıcı olsun diye sizi yani izleyenlerini o kadar salak yerine koymuş ki dava yedim videosuna yan hesabıyla hem bağış atmış hem de arkadaşına yediği dava sırf daha fazla gerçekçi gözüksün, İnsanlar belki de maddi destek olsun diye bağış yaptırmış ya. İşte bakın bu gerçekten büyük bir örnek biliyor musunuz? Kitleler gördüğüm kadarıyla sosyal medyada genel olarak keriz yerine koyuluyor. Koyuluyor abicim. Unutmayın ki günün sonunda ben de şu mikrofon başından kalktığımda sizler gibi bir izleyiciyim. Benim bile keriz yerine koyulmaya çalışıldığım zamanlar oluyor. O yüzden kendi düşüncelerinizin ve fikirlerinizin başkalarının eylemleri tarafından etkilenmesine izin vermeyin. Bir mağdur mu var? Bir tane video mu izlediniz? Yorumlara indiğiniz zaman aa dur ben de bağış atayım, gerçekten mağdur. Aa yorumlarda insanlar hak vermiş, o zaman kesin haklıdır demeyin. Bunun bakın en iyi örneği, belki konudan kopacağız ama Tablet Reis'tir. Hatırlarsanız eleman çıktığı videoda mağdurum abi, şöyleyim abi, böyleyim abi dedi. Şimdi kamera karşısında insanlara s**kini sallıyor. İnanmayın abicim. Gerekirse bana bile inanmayın. İzleyin, sorgulayın, araştırın ve kendiniz ne çıkarım yaptıysanız ona göre bir sonuca varın. Çünkü emin olun ucube oyunda gibiler sizin hassas duygularınızdan yararlanan basit yaratıklar olduğu için duygularınızın böyle s**k kafalar yüzünden körelmesine rica ediyorum, izin vermeyin. Bir de mesela videoyu kaldırmış. Oğlum başından beri ben zaten senin kolpa sıktığını anladığım için yorumlara S S almıştım. Bir tane takipçisi mi arkadaşımı veya bu da yan hesabımı bilemiyorum ancak sıkıntı yapma yazmış.
Ağır bir olay.
Bak sana kibar oluyorum. Kaldıramayacağın ağırlığın altına girmeyeceksin abicim. Üç tık fazla izlenmek uğruna gidip böyle kaliteyi arttırıp düzen oturtmak yerine yalan dolanla bir yerlere gelmeye çalışanın da ucube oyunda gibi kafasına sokup çıkarayım. Yeteneksizsen, beceriksizsen, sorumluluk sahibi değilsen olup gideceksin abicim. Kimsenin yalanlarına ihtiyacı yok senin bu medyada. Evet, yalan dolan belki kısa vadede egonuzu tatmin edecek, İzlenmelerinizi arttıracak ancak uzun vadede de tüm kariyerinizi s**ip atacak benden demesi. Eleman bir de çıkmış bana diyor ki
Sayende hatalarımı fark ettim Juadis. Sen gerçekten çok iyisin, şöylesin, böylesin, üstadımsın, sözlerin değerli.
Ulan bedalayarak Discord konuşmaların ifşalanmış. Ben de konuştuktan bir saat sonra Discord moderatörlerin diyor ki ben çocukları kandırarak yüz kırk bin abone oldum.
Adam benim yapamadığımı yapmış, tebrik ederim, helal olsun
diyor ya. Kafayı yemelik koyayım. Gerçekten kafayı yemelik. Neyse, günün sonunda Enes Patos abim bu sefer gerçekten mağdur durumda. Kendisini bilirsiniz ki normalde pek sevmem ama ne yalan söyleyeyim, bu olayla birlikte istemeden de olsa saygımı kazanmış oldu. Efe oyundaysa, yani umarım bu da yalan değildir, gerçekten Efe oyundadır ki ben olduğunu pek de zannetmiyorum ama neyse, böylelikle işlemiş olduğu suçtan dolayı tarihe adını yalancı diye yazdırdı. Dostlarım, sizlerin bu konu hakkındaki düşüncesini merak ediyorum. üç tık fazla izlenmek için bu kadar büyük bir iftira atar mıydınız? Yoksa bunlar salak aptal mal hareketlerimi yorumlarda belirtirsiniz ama bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin ve adios.